Yavrularımızı tebrik ediyorum. Alnlarından öpüyorum. Velilerimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten çocuklarımızın yetişmesi, eğitim alması, ilerisi için, başarı elde etmesi için çok büyük bir fedakarlık gösteriyorlar. Gerçekten bizi gururlandıran büyük başarılar elde ettiler ve ülkemizdeki kırk ilden daha fazla başarı göstererek üç tane yavrumuz beş yüz tam puan alarak gerçekten eğitim konusunda bu işin Çubuk'taki seviyesini, gelecekteki sinyallerini ortaya koymuş oldu. Evet, bir abiniz olarak her zaman bana ulaşabilirsiniz. Her konuda, her meselede, her paylaşacağınız konularda bana ulaşabilirsiniz. Gece gündüz biz sizin abiniziz ve sizlerin bu başarılarına destek olmak bizler için de bir sorumluluktur, görevdir. Evet, belediyemiz olarak da eğitime destek verme anlamında hiçbir sınır, hiçbir imkanı kısıtlamadan, e, vermeye devam edeceğiz. Allah yolunuzu açık etsin. Tebrik ediyorum.
Onların e, bugüne kadarki gayretlerinin inşallah bundan sonraki başarılarına da bir işaret olacağına inanıyorum. Tek başına birilerinin çalışmasıyla hiçbir alanda, eğitim de dahil olmak üzere hiçbir alanda başarı gelmeyeceğini ifade etmek isterim. Bu başarıda, kolektif başarıda payı olan herkese minnet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu toplantımız vesilesiyle e, Sayın Belediye Başkanımıza tekrar söylemek istiyorum. Hem eğitim öğretim dönemi içerisinde hem de bugün e, bu organizasyonu yaparak öğrencilerimize, ailelerine çok büyük bir destekte bulunduğunu tekrar göstermiş oldu. Yine ilçemizin iş adamlarından arkadaşlarımız öğrencilerimiz için, bu başarıları için kendileri açısından katkıda bulunmuşlardır. Ben de onlara teşekkür ediyorum.
Sizlerle birlikte olmak, öğrencilerimizin bu başarısına şahit olmak bizler için onur verici bir durum. Bu konuda Sayın Kaymakamımız geldiği günden bu tarafa, Sayın Belediye Başkanımız geçmişten bugüne eğitimin sürekli içerisinde oldu, destek verdiler. Onun yansımasını da biz Çubuk olarak bu yıl ziyadesiyle görmüş olduk. üç tane beş yüz tam puan alan öğrencimiz, on altı tane yüzde birlik dilime giren öğrencimiz tamamen Çubuk'un başarısı. Sayın Kaymakamımıza, Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Başta onlar bizlere destek olduğu için deneme sınavlarıyla belediyemiz eğitime ciddi anlamda katkı sağlıyor. Diğer faaliyetlerde her zaman yanımızda görüyoruz zaten.